Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Mart ayında L G S bizden ne ister videosuyla karşınızdayım. İzliyoruz. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bitti dedik. Ocak yeni yıl dedik. Sömestr oldu. Okullar açılması ertelendi derken Mart ayı geliyor, artık okula başlayacağız gibi görünüyor. Bakalım ne olacak sevgili gençler. L G S hızla yaklaşıyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapacağım diyen arkadaşların yardımına koştuk. Mart ayında L G S bizden ne mi ister? Hemen söyleyeyim. Öncelikle bilmeniz gereken bu ayın çok uzun olduğu. Sevgili gençler, Mart bitmiyor. iki bin on sekizde bitmedi. iki bin on dokuzda da bitmedi. iki bin yirmide hiç bitmedi. iki bin yirmi birde de bitmeyecek gibi görünüyor. Mart o kadar uzun geçiyor ki inanın sanki zaman duruyor. Bu yüzden Mart'la ilgili çok güzel bir taktiğim var. Ama sizleri önce iki gruba ayırmak istiyorum. Bunlardan ilki düzenli olarak çalışan ve ortalama yetmiş netin üzerinde yapanlar ve yetmiş netin altında yapanlar olmak üzere ikiye ayrıldınız şu andan itibaren. Sevgili arkadaşlar, özellikle yetmiş netin üzerindeyseniz sizler Mart ayını üçe bölüyorsunuz abi. İlk on, ikinci on ve üçüncü on olmak üzere. İlk on günde ortalama iki yüz kadar soru temposunda gidiyorsunuz. Mart'ın onu ile yirmisi arasında ise temponuzu düşürüyorsunuz abi. Ortalama günlük seksen, yüz, yüz yirmi sorulara kadar düşürün. Hatta var ya yüzü geçmeyin bile ama düzenli olarak çalışın. Her gün çalışın ve sonrasında Mart'ın sonunda son on gününde öyle bir atağa kalkın ki işte tam olarak Mart'ta yapmanız gereken bütün özgüveni orada alın. Bu yüzden Mart'ın son on günü çok önemli. Sizler Mart'ı üçe bölerken peki diğer arkadaşlar ne yapacak? Yani yetmiş netin altında seyreden arkadaşlar ne yapacak? Bu arkadaşların da daha çok konu eksiği ve soru çözümü eksiği veya istikrar problemi olduğunu biliyoruz. Çünkü zaten denemeleri yetmiş netin üzerine çıkmıyor. Bu arkadaşlarımızın ısrarla oturup ders çalışması lazım. kırk çarpı üç kuralını uygulayın. Osman Doğru tekniğimiz var biliyorsunuz. Neydi o arkadaşlar? kırk dakika ders yapıyorsunuz, on dakika ara veriyorsunuz. kırk dakika ders, on dakika ara ve kırk dakika ders yaptığınız zaman üç tane kırkı bitirdiniz, bir periyot oldu. İstiyorsanız yüreği yetenler varsa, ben yapabilirim hocam o benim için hiçbir şey değil diyenler varsa ikinci periyodu da yapsın. İkinci periyodun içinde neler var? Aynısı. üç tane kırk dakika, ortalarda on dakika ara şeklinde ilerliyorsunuz. Bu işte iki tane periyotla yaptığınız zaman L G S'de seksen neti yakalamanız birkaç ayı geçmez. Ama tabii ki bu kolay değil. Okul var, dershane var, özel ders var, canlı yayınlar var, uzaktan eğitimde girdiğimiz dersler var. Derken aslında burada süreyi tabii ki çok iyi organize etmek lazım. Bu istikrarı yakalayabilseydiniz zaten yetmiş netlerin üzerine çıkabilirdiniz. Bunu yapamadınız. O yüzden gelin bir periyotta anlaşalım. yetmiş netin altındaki arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? kırk çarpı üç diyoruz. Bir periyot diyoruz. O periyotları yapıyoruz ve çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Böylece L G S hazırlığınızı Mart ayında etkili bir şekilde değerlendirmiş olursunuz. Bu arkadaşlarımızın günde yüz elli iki yüz soru aralığında kesinlikle soru çözmeleri gerekiyor. Konu tekrarlarını yaptıktan sonra da soru çözümleriyle bu süreci destekleyip yanlış ve boşlarından mutlaka geri dönerek tekrar etmeleri lazım. Özellikle ay sonunda yanlış ve boşlarınızı öğrendik mi öğrenmedik mi onları bir tekrar çözmeyi deneyin. Çözemiyorsanız video çözümlerini izleyin veya bir öğretmeninize, bir arkadaşınıza, bir tanıdığınıza bu soruları sorup doğrularını öğrenin. İşte bunu yaptığınız zaman netlerinizin çok kolay bir şekilde arttığını göreceksiniz. Olay sizin konuları anlayıp anlamadığınızdan değil, zekanızla alakalı bir problem olduğunu düşünmüyorum. Olay sizin yeteri kadar vakit ayırıp ayırmadığınızdan. Bu yüzden L G S bizden ona vakit ayırmamızı istiyor.
Vakit ayırın. Ve tabii ki sürekli ders çalışıyorsunuz. Hunharca ders çalışıyorsunuz. Size diyoruz ki abi orada bir durun, bir bekleyin. Size dedik ki bizim bir planlama defterimiz var. O planlama defterindeki adımları takip ettiğiniz takdirde L G S'yi kazanmak sizin için hiç zor olmayacak. Bunu Eylül'de de söyledik. Ekim'de de, Ocak'ta da, Şubat'ta da, Mart'ta da söyleyeceğiz. Çünkü gururla söyleyelim ki defterimizi edinen arkadaşlarımız buradaki adımlara uydukları takdirde sınavı zaten kazanabiliyorlar. Bizler size derslerinizi çalışın, şunları şunları yapın, şu ayda şu kadar soru çözün derken her ayın başında, ortasında ve sonunda olduğu gibi taktikleri verirken bir de dedik ki bazı aktiviteler var. O aktiviteleri yapabilirsiniz. Neymiş bunlar? Mart ayı için bir hayvanat bahçesine gitmenizi istemişiz. Pandemi koşulları el veriyorsa bunu yapabilirsiniz. Bir müze gezin, birine bir iyilik yapın, bir yazarın hayatını araştırın, sevdiğiniz müziği yalnızca bu etkinliği yapıyor olduğunuzu hissederek deneyin. Bir motivasyon videosu izleyin. Hedeflediğiniz liselerden biriyle alakalı detaylı bir bilgi edinin. Bunu yapın ki L G S süreciyle alakalı elinizden geleni bir kez daha yapmış olursunuz. Özellikle şimdiden bir lise araştırması yaparsanız sınava dair bazı şeyleri daha da iyi görmüş olursunuz. Motivasyonunuz artar, araştırmalarınız, gitmek istediğiniz lise gözünüzün önüne gelmiş olur ve hedefinize bir adım daha yaklaşacak olmanın heyecanıyla çalışmalarınızı büyük bir aşkla devam ettirirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar, videonun bir kısmında da ifade ettiğim gibi tekrardan söylemekte hiçbir sakınca yok. Bu sınavı düzenli ders çalışabilen arkadaşlar kazanacak. Hangi nette olursanız olun, şu anda seviyeniz ne olursa olsun sınavı kazanmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Önce bunu bir düşünün. Sonrasında ise önünüzdeki zaman diliminde iyi olmak için ne kadar çalışmanız gerekiyor az çok kestirebiliyorsunuz. Bunu yapmak için vazgeçmeden, ısrarla, inatla, her şeye rağmen çalışın. Çalışırsanız bu iş olacak. Ben çalışanların, emek verenlerin her zaman başarılı olduğunu gördüm. Sizler de bu sınavda başarılı olmak, çalışmalarınızın karşılığını almak ve adınızı altın harflerle o başarı tablosuna yazdırmak için elinizden geleni yapın. Yapacağınız yorumlarla bir sonraki videonun konusunu belirleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Güzel bir Mart ayı olsun. Görüşmek üzere.